Bütün ekiplerin dikkatine. Kurbağalı mevkii olayında bildirilen ikinci şahıs Oktay Ocak. Ellerindeki Oktay Ocak'la uzaklaşan şahısların mavi renkli bir sedan araç kullandıkları, plaka bilgisi alınamadığı bildirildi.
Baba,
Aa, ne yapıyorsun sen? Mesut delirdin herhalde. Kolunda serum var. Gözünü seveyim ya. Hadi, hadi yat, hadi.
Ha, bu mu? Tamam.
Bütün kavşaklara araç yerleştiriyoruz. Resmi, sivil, trafik şube, narkotik hiç fark etmez. Her kavşağa bir araç. Hadi, hadi, hadi.
Görgü tanıkları karakolda mı?
Buraya getirdik müdürüm.
Hemen iniyorsun. Hepsiyle tek tek yeniden konuşuyorsun. Hadi fırla, hadi. Aylin.
Müdürüm.
Olay yerinden her yöne 10 kilometre çapında mobeseleri kontrol ediyorsun. Hemen kayıtları iste buraya.
Derhal müdürüm, anlaşıldı.
Ne yapıyor ya? İşkence mi yapıyor?
Bağırtıyorlar adamı.
Şerefsiz. Tamam tamam, bir dakika ya. Yaşıyor en azından.
Şakam olmadığını anlayın diye gönderdim size bu görüntüyü. Mesut olsa söylerdi size şakam olmadığını.
Şerefsiz.
Gel lan böyle. Şimdi. Kuşdili Çayırı'ndaki eski fabrikanın oraya saat 15'te hem Bahtiyar'ı hem de benden çaldığınız parayı getireceksiniz. Getirip Oktay'ınızı alacaksınız.
Bahtiyar'ı yollayın. Yollayın diyorum. Yollayın Bahtiyar'ı parayla beraber.
Dikkatli olun çocuklar.
İyi misin? Abi Gümüş kaçıyor. Mesut abi, Mesut abi. Mesut abi, Mesut abi bu. Abi.
Takip edin şunu. Çabuk, çabuk, çabuk. Mesut, sen ne yaptığını sanıyorsun? Ölmeye mi çalışıyorsun?
Kısmet baba. Ama önce o ölecek.
Kimin önce kimin sonra öleceği fark etmez. Hastaneye dön, sana emrediyorum.
Mümkün değil. Gümüş! Beceremedin lan. Bak buradayım. Seni gebertmeye geldim. Gümüş!
Abi. Abi. Usta. Öldürmüş baba, kafasını sıkmış.